Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün istenen kostümleri alacağım. Ve bu arada yüz bir aboneye geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunu birkaç günde oldu. Bu elli abonelerdeydim. Bir de izlenme yedi bin falan oldu. Bu arada bu başka bir hesap, yani galiba search falan yok burada. Çünkü orası fullendiği için o hesap. Yeni bir hesap açtım, hani belki kutu açılımı yaparız burada. Hani şimdi şöyle olmayan karakterleri göstereyim bir dakika. Mortis değil. Dur. Şöyle durdurup bakarsınız. Hangisini çıkartana kadar kutu açayım falan işte, e, yazarsınız ve şimdi istenen kostümleri alacağım. E, ne vardı? Aa, Baykuş Yeli. Bunun bir olayı vardı. Neyse dur. E, e, Karanlık Lord Spike. Spike nerede Spike? Aa, Spike'ım yok ki benim. Püf. Dur bari olan karakterlerinkini yapayım. Spike nerede abi? Ha, varmış lan. Tamam. Ee, burada mı? Evet. beş bin mücevher değil de buna yüz kırk dokuz taş verdim. Ee, başka ne vardı? Hırsız Jesse vardı. Hırsız kedi.
Great spot!
Bak yok, kahraman Bibi'ye vereceğim bunu, dur. Hırsız kedi Jesse'yi.
Jess will fix it.
Sonra ne vardı? Ee, aslında dur, videodan da bakabilirim. Pardon, yorumlardan. Bir dakika. Bakayım hemen. Kahraman Bibi vardı. Da Bibi var mı bu hesapta? Bibi yok. Onu şey olduğunda alırız. Ee, nerede? Video nerede? Körüm ben. Burada. Kara Melek Colt. Nerede? Kara Melek Colt burada.
Bullet storm!
Abi verilir buna ya.
Time for trouble.
Glitch'leri ver Lawrie. Varsa dur. Yoksa ne yapacağım ben biliyorum. Yok mu Larry ve Lawrie? Bakayım.
Evet, yok. Aslında ben bunu Bibi'ye yapacağım ya. Dur, Bibi'nin skin'i daha güzel çünkü.
Bass bubble!
Hemen Bibi'nin skinini alalım bari.
Mister Bat wants to play.
Ee, buradan gelip hadi Larry ve Lawrie'yi alayım bari. Çünkü kostüm almak için lazım. Glitcher Lawrie.
Play nice, everyone.
Yorumları okurken fark ettiğim şeyler de var. Mesela e, yumurtadan karakter çıkmaz kanka yazmış birisi. E, biliyorum zaten de. Aa, yıldız çeri.
Let's do this.
Nasıl yani? Aa. Neyse. E, biliyorum ama şöyle bir şey var. Bir tane adamın videosunda yumurta, hani hesap sıfır full yumurta açıyordu. E, yumurtalardan karakterlerini fullüyordu. Hani ben de deneyeyim dedim de vermiyor.
Bass bubble! I'm a
Kahraman Bibi.
Mister Bat wants to play.
Abi bu skin çok güzel. Larry ve Lawrie.
Ruling ruler of ruling. Play nice, everyone.
Evet, kostümler bitmiş. Bir de ben bir tane kendim seçeyim. Ee, Draco'ya niye alayım? Mal mıyım ben? Ee, sporcu Stu.
I'll show you crazy.
Bu çok güzel bir skin. Ee, bir tane de karakter çıkartmayı deneyelim.
Safety last.
Ay, ay maşallah, bu ne? Bir tane gizemli savaşçı çıkartana kadar. Bir dakika, şuraya ben Bibi koyayım da. Bir tane gizemli savaşçı çıkartana kadar full omega kutu açacağım.
I'm a cool cat.
Hadi buraya da bunu koyayım. Ünvan. Dur. En güzelini koyacağım. Bence en güzeli. Bulabilirsem. Kapak olsun. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi full buradan omega kutu yağdıracağım makroyla. on bir yazması gerek karakter falan vermesi için. Full böyle yağdıralım. Bakalım gizemli savaşçı verecek mi? Ver. Aa, destansı bu.
I go now.
Beyin dur.
Grom da iyidir. Grom'un bu arada çok güzel bir skin'i var. Onu yorumlarda yazarsınız. Bunun da altına skinlerini yazın. Hani istediğiniz karakterlerin. Ee, diğer video abi çok iyiydi olsun. Bir. Ee, o video çok iyiydi ya cidden. Yani benim için birazcık sinir bozucuydu. Ama çok izlendi ve seksen sekizde like aldı. Çok teşekkür ederim. Bu videoya da şöyle bir güzel like gelirse, hani yirmi like gelirse çok güzel olur. Böyle geldi. Bir tane destansı diyelim o zaman. Ee, yani güzel olur. Bu arada Minecraft, bak tekrar söyleyeyim. Belki diğer videolardan izlemeyenler vardır. Minecraft bir on iki serisi beni sarmadı.
I could do this.
Neyse biraz daha açmak istiyorum ya. Minecraft'ın serisi pek sarmadı. Şey olan bir on iki. Yani bir yirmi bir yirmi oynayabilirim. Yani bir yirmi daha çok sarar. Bedrock'ta da
Surge Protector!
ama çok ağır konuşurum. Ama, ama çok ağır konuşurum bak. Oğlum geçen <laughs> videoda dört yüz beş yüz kutu açtım, vermedin. Daha otuz karakter var hesapta. Yani <laughs> bir yirmilerde falan seri çekerim. Bedrock'ta da seri yapacağım. Çünkü hem de modlu Survivor yapacağım. on iki. Çünkü bayağı beleş mod indirdim marketten.
Wham bam,
Paralı da var. Bu ne? Sen.
Time to show the kids how it.
Ee, onlarla bir modlu Survivor yapabilirim. Tabi isterseniz, izlemezseniz niye yapayım? Öyle. Bir karakter daha çıkartalım. Videoyu kapatalım. Bu arada beş gündür video atmıyorum. Cuma, cumartesi, pazar kuzenlerimdeydim. E bir de perşembe ve çarşamba atmadım galiba. O günlerde canım istemedi. Yani bilmiyorum. Ama düzenli video atmaya çalışacağım yani. Abonem <laughs> düşsün istemiyorum. Gitsin istiyorum böyle. Bir karakter daha geliyor.
Time to brawl.
Abi son karakter olarak verdiğin karakter şaka mı? Dur şimdi. O zaman son olarak Leon çıktı diye çıkan iki efsanevi olan Surge ve Leon'un skin alacağım. Abi Surge'ı Kraken Surge alabilirim.
Upgrading!
Jean Surge alabilirim.
Upgrading!
Ama bu daha güzel.
Super Surge!
Surge Protector!
Lopez kostümü. Ee, başka ne çıkmıştı? Leon çıkmıştı değil mi? Ama yapma. Bunu, bunu almam.
Yeah! We can do this!
Bunu almam.
See ya!
Bunu da almam. Şunları zaten direkt es geçiyorum.
Woohoo!
Şimdi Dinozor Leon'dan daha iyi Kurt Adam Leon'la Beyaz Kurt Leon. Mecha Leon.
We can do this! Ha ha ha!
Dur. Beyaz Kurt Leon.
Invisibility!
Abi de bu gizemli ya, bunu al. Diğer efsaneviydi ama olsun yani, çok güzel abi.
Time to brawl!
Kemik tutuyor bize. Tam ağzına layık. Kayıtta mıyım? Her şey yolunda mı? Okey. Tamam, o zaman videoyu burada bitirelim. Şöyle ekranda bir olsun. Aman dur ha.
Bass bubble!
Hatta şunun emojisini de koyayım.
I'm a cool cat.
Sonra bunu da alayım. Emojileri dursun. dokuz elmas var, ne olacak ya? Hayır.
You made a big mistake. B B, bye-bye.
Ya da ağlama yerine bunu koyabilirim.
B B, B B, bye-bye.
Ne alaka?
Home run!
Spreyler. Bu ne? Kahraman Bibi'nin yok mu? Ya mecbur bunu alacağız ya. Bir de şöyle yapacağım. Dur dene. Bir tane daha e, savaşçı açmayayım.
Tough as nails, hard as a rock.
Kredi alayım. E, bir de size şu kahraman Bibi'yi göstermiş olayım. Bakın vuruşları böyle. Çok güzel duruyor. Ultisi de şöyle bir piksel şeklinde balonlar atıyor.
Bass bubble!
Yani bence güzel. Zaten Bibi çok güzel bir karakter.
Chew on this! Chew on this!
Kendisi benim favori karakterim. İlk yaptım yirmi beş rank.
Chew on this!
Sonra bir de Max'i
Mister Bat says hi. Smack attack!
Şık dursun. Hem daha çok altı, pardon ne altısı?
Yes!
Ee, işte on bir falan yazar. Dur.
Bass bubble!
Abi çok uzatıyor ya, dur.
Tamam hocam uzatma hadi.
Mister Bat says hi. Yes!
Ama şöyle bir şey var. Kim demiş benim bunları tamamen almayacağımı? Değil mi? Ya basamıyorum. Üf. Öylesine ağlasım geldi. Ağlayasım dedim galiba mal gibi. Alasım geldi ve alıyorum. Çünkü güzel. Bibi çok tatlış değil aslında. Havalı bir karakter. O yüzden kapak olsun.
Mister Bat says hi.
Ne bu? Ortamın havalısı. Yapalım. Dur. Şimdi Bibi ile alakalı olan hangisiydi? Lan Bibi'ninki hangisiydi? Dur. Hatırlıyorumdur. İnşallah. Evet galiba hatırlamıyorum lan. Bu Bad Randoms logosu. O Edgar'ın olması lazım. Ya da şu mu Edgar'ın da? Hop, dur ya. Önce şunu bir ortamın havası yapayım da. Kalleş. Dur. Neymiş bununki? Zindan ustası mı? O ne ya? Kapak olsun. Ortamın havası. Hmm. Ne yapacağımı unuttum ben. Heh. Bibi'nin bu logosu.
Let's play!
Evet ben enayi gibi bulamamışım. Bulacağım. Logoyu unuttum. Ha, tamam hatırladım. Bu. Tamam. Direkt profil şeyini de yaptım.
Mister Bat says hi.
Buraya. Bazın şeyi oldu. Arka plan şeyi.
Mister Bat says hi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bak. Ee, şeyden dolayı, W A S D'den dolayı iğrenç oynayacağım. Ama olsun, bir tur atmak istiyorum pusarak hem de. Bakalım neler, neler olacak.
Let's play!
Abi ben burada pusarak kasmaya çalışacağım. Ama kimse yokken alayım değil mi? Hay senin. Bir maç atalım dedim. Hayır yapma. Yapma. Abi yapma ya. Hızlı olmam lazım. Hızlı girmem gerek. Dur. Yaşamak istemiyorum şunu. Kay kayıt ne kadar olmuş bakmak için yaptım. Ama şey oluyor yani abi, bu ne? İğrenç.
Let's play!
E ne oldu az önce? Ya bir maç daha gir. Sinir oldum. Godzilla Buzz var. Oho. Adamlardaki skinlere bak.
Tough as nails, hard as a rock.
Biri gelmesin. Dur. Heh, tamam. Şimdi kırıldı bu. Ortaya ulaş. Of. Ama. Abi bir durun da. Bak. Bir durun, şurada kupa kassak değil mi? Görünüyormuşum bu arada. beş dakika sonra anladım. Ne yapıyorsun? Sen gir oradan.
Cool it!
Oğlum bir iğrenç bir şey ya. Bu mouse'la gidebilme sadece olayı. Ya hesaplaşmaya kalayım. Sonra da gidip ölürüm zaten. Nasıl alayım hocam? Yani mouse falan sıkıntı. Bu
Cool it!
ne ya? Gelme git.
Baby, bye bye.
Çok salakça garip bir maçtı. Olsun, seksen beş kupa aldım.
Tough as nails, hard as a rock.
Evet. Keşke böyle olmasa. Ben kupa ödülü kupa ödülünü bir dakika benim yandı. Kupa yolundan ödül almak istiyorum da. Yani buradaki ödüller de çırt yani. Abi bir saat böyle böyle. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Daha fazla video için e, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.